Sevgili Can, bir defa bu tehditler bize vız gelir tırıs gider. Onu söyleyeyim yani, öyle başlayayım. Pek diplomatik değil ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın diline de pek diplomatik olarak verilebilecek bir cevap yok. Bu teğmenler meselesi hepimizin yüreğini yaktı. Bu ülkede vatansever olup, ülkesine, cumhuriyetin değerlerine bağlı olup, Mustafa Kemal Atatürk'ün aydın yolundan giden hiç kimse yoktur ki teğmenlerin ihracına üzülmesin, tepki vermesin. Teğmenlerin ihracı ile ilgili karar 5'e 4 alındı Yüksek Disiplin Kurulu'nda. O 5'e 4 kararın altında imzası olanlardan birisi, yani ihraç edilmesin, bu karara şerh düşenlerden bir tanesi Korgeneral Tevfik Algan'dı. Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanı. Emekliliğini istedi. Yani bir Korgeneral niye bu tarihte emekliliğini istesin? Bir tanesi tek hukukçuydu, hukuk müşaviri. Bu 5'e 4 kararın arkasında Kara Kuvvetleri Komutanı'nın buna imza atan, bu Yüksek Disiplin Kurulu kararına imza atan ve Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın bir takım kararın alınmasında baskıları olduğu ile ilgili bir takım iddialar var. Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği budur. Kara Kuvvetleri Komutanı ki Selçuk Bayraktaroğlu'ndan bahsediyorum. Daha önce Lojistik Komutanlığı Kara Kuvvetleri'nde mühimmat komutanı iken 25 asker şehit olmuş Afyon'da. Bir başka yerde yine Kırıkkale'de sanırım iki askerimiz şehit olmuş. Kendisinin görev ve sorumluluğunda olan alanda hiçbir hakkında soruşturma açılmamış. Bu teğmenler Mustafa Kemal'in askeri izledikleri ve o kararda ısrar ettikleri, oradan geri adım atmadıkları için ihraç edildiler. Herkes biliyor bunu. Dolayısıyla Genel Başkanımızın yüreğine sağlık söylediği söz. Hulusi Akar da geçmişte Balyoz'da, Ergenekon'da hayatını kaybeden, cezaevinde haksız yere yatan subayların, onurlu, vatansever Türk subayların hakkını savunduğu için Hulusi Akar o sözleri söylemişti. Bugün Kara Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri Komutanı da eleştiriden muaf değil. Dolayısıyla bir hata yapıyorlarsa biz o hatayı dile getiririz. Erdoğan başkomutanım diyor. Eğer sen başkomutansan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni koruyorsan geriye doğru hatırlayalım. Yarbay Ali Tatar'la ilgili sen ne yaptın? Ergenekon'da, Balyoz'da hayatını kaybeden Topçu Kıdemli Albay Mehmet Haşimoğlu ile ilgili ağzını açıp bir şey söyledin mi? Deniz Kurmay Albay Murat Özenalp'le ilgili cezaevinde hayatını yitirdi. Kaşif Kozinoğlu cezaevinde hayatını yitirdi. Sen bunlarla, Kuddusi Okkır, bunlarla ilgili sen bir şey çıkıp söyledin mi? O zaman ben bu davaların savcısıyım diyordu Erdoğan. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onuru ve haysiyetini korumak önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin görevidir. Biz koruruz onu. Biz Bu ordunun başkumandanı, gerçek başkumandanı bir Türk subayı, bir Türk zabiti Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden insanlarız. Biz Türk Silahlı Kuvvetleri'ne zarar gelecek, onun manevi şahsiyetine zarar verecek hiçbir şey söylemeyiz, yapmayız. Ama eğer Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriyiz dedikleri için ihraç edilen teğmenlerin kararının arkasında Kara Kuvvetleri Komutanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı bir takım iddialar varsa oradaki heyetteki Yüksek Disiplin Kurulu üyelerini baskı altına aldıklarına ilişkin bunun hesabını sormak, Bunu dile getirmek de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bize düşer.
Peki.
Burada yapılan budur. O tehditlerde bizim önceki genel başkanlarımıza da vız geldi, tırıs gitti. Özgür Özel'i Erdoğan iyi tanır. Gözünü budaktan sakınmaz. Son derece cesur, korkusuz bir insandır. Dolayısıyla bizim açımızdan hiçbir hükmü yoktur Erdoğan'ın sözlerinin.